Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir bulut madenciliği sitesi olan firexwin sitesini size tanıtacağım. Sitemizin ana sayfasında yatırdığımız miktar gözüküyor ve ayrıca kazdığımız canlı bir balans kısmı var. Burada benim yatırdığım miktar gözüküyor. Zaten 250 tronla giriş yaptım. İlerleyen zamanlarda yatırımı arttırabiliriz. Burada referans linki kısmımız var. Referansımızla üye olan kişilerin şurada da gözüküyor kaç kişi referansımızla üye olduğu. Ayrıca referanslarımızdan kazandığımız bonus hız da burada gözüküyor. Ayrıca çekim yaptığımız toplam tutar da burada gözüküyor ve kaç tane depozit yaptık ve toplamda kaç depozit yaptığımız da burada gözüküyor. Depozit kısmına geldiğimizde burada bakın minimum depozit tutarının 250 TRX olduğunu söylüyor. 250 TRX'e günlük 2.8'lik bir kazanç veriyor site. 2500 tron altındaki tüm yatırımlar 2.8 kazıyor günlük. 2500 tron ve üstü yatırımlar 3.1. 25.000 tron ve üstü yatırımlarda 3.4'lük bir kazanç sağlıyor. Withdraw kısmına geldiğimizde minimum çekilebilir tutarın 60 tron olduğunu söylüyor bize sistem. Yani buraya gelip 60 yazdığımızda çekebiliyoruz direkt 60 olduğunda. Maksimum çekim limiti koyulmamış. Minimum çekim limiti var sadece. Burada da çekim geçmişimizi görebiliyoruz. Buradan bir çekim yaptığımızda statüsünü, işte kaç çekim yaptığımızda burada bir batch ID sunuluyor. Burada da wallet adresimiz, burada da hangi saatte yaptığımız söyleniyor. Ayrıca burada mailleri, WhatsApp ve Telegram grupları var. Bakın şöyle tıkladığımda firexwin'in official grubuna gidiyoruz. Burada da WhatsApp grupları var şu şekilde. Bakın WhatsApp grupları. Buradan da maillerine ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca buradan da ulaşım sağlanabiliyor. Referans kısmına girdiğimizde burada yine referans linkimiz mevcut. Burada da sizin linkinizle kayıt olan kişilerin ayarları gözüküyor. ID'sidir. İşte ne zaman kayıt olduğu ve ne kadar bonus kazandığınız ondan gözüküyor. Site bu şekilde. Burada da Copyright 2020 firexwin yazıyor zaten. Lisansının olduğunu gösteriyor. Site zaten bakın burada bağlantı güvenli diyor. Sertifikası da var olarak gözüküyor. Burada kendi cüzdan adresimiz mevcut. Bu arada siteyi şöyle göstereyim. Sitede Tron dışında Doge ve Litecoin kazımı da gerçekleştirebiliyoruz. Hangi cüzdan adresiyle giriş yaparsak onun kazımını gerçekleştirebiliyoruz. Ayrıca hesap çalınma durumunda farklı bir cüzdan adresine çekim olmadığı için çalan kullanıcı sizin hesabınızda hiçbir şey yapamaz. Onu da belirtmiş olayım. Burada site hakkında bilgiler verilmiş. İşte nasıl yatırım yapılır, biz kimiz gibisinden buradan ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca yine buradan da WhatsApp, Telegram gibi şeylere de ulaşım sağlanabiliyor. Site gayet güzel bir tasarıma sahip. Bildiğimiz bir tasarım ama üzerinde oynamalar yapılmış. Gayet de güzel olmuş. Sitenin olayı bu kadar. Yatırım yapıyorsunuz. Kazımaya devam ediyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.